Evet, Ali Ustam çalışmaya başladı. Ellerine sağlık. Gerçekten 2,5 metreye şu an için indik. Jeneratörlü çalışmaya devam. Allah kolaylıklar versin Ali Usta.
Arkadaşlar merhaba. Uygulamamızı 4 metresini makineyle yaptık. Makine alamadığı için diğer geri kalan kısmını 2 metresini çakma yaptık. Normalde bakır çubuklarımız 6 metre 7 metre gösteriyor. Şu anda boru 6 metre içeriye girdi. Fakat su yok. Şu anda buradan su alamıyoruz. O yüzden yerimizi değiştireceğiz. Tekrardan görüşmek üzere.